Merhaba arkadaşlar. Bu Tesla aracımızdaki koltuğun altında bulunan havalandırma, biliyorsunuz buraya bir şeker falan kaçar diye korktuğumuz bir yer. Şimdi burası için şöyle bir ürün aldım. Cırt cırtlı bir şey. Şöyle baktığımız zaman hemen yapışıyor. Çok hızlı bir şekilde yapışır. Bunu buraya kapatacağım inşallah. Şöyle bir elimle telefonu tutup bir elimle de yapıştırmayı deniyorum. Evet. Deliklerini kendim açtım makasla. Tamamıyla her tarafını kapattı. Çok da sert bir şekilde kapanıyor. Sert derken sıkı açmaya çalışıyorum şu anda. Bir parmak bile geçirip açması zor yani. İyi yapıştı. Tavsiye ederim herkese.